Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript dersimizde moveBy ve moveTo metotlarımızın kullanımından bahsedeceğim. Bu metotlar ne işimize yarıyor? Açtığımız bir pencerenin konumunu değiştirmeye ya da onu yeniden konumlandırmaya yarıyor. Bunu daha iyi göstermek için iki tane buton oluşturuyorum şu şekilde. Butonlarımızın on click nesnesine bir fonksiyon atamam gerekiyor. Fonksiyonumuzun birinci fonksiyonumuzun ismi daha doğrusu pencere olacak bu şekilde ve buna pencere aç diye bir isim yazacağım. İkinci butonumuza ise taşı diye bir fonksiyon oluşturacağım ve buraya konuyla alakalı olması için de pencereyi taşı diyeceğim. İki tane butonumuz şu şekilde oluşacak. Bunlara tıklayınca penceremiz hakkında işlem yapacağız. JavaScript tarafına geçiyorum ve bize bir tane değişken lazım. Değişkenimizin ismini pen diye belirttim. Global bir değişken oluşturdum. İlk olarak bir tane fonksiyon istiyorum. Fonksiyon ismini demin belirtmiştim. Pencere olacak. Ve alt satıra inip süslü parantezi açtım. Bunun yapacağı işlem şu. Bizim pencere e, oluşturmak için pen değişkenimize bir tane pencere oluşturmasını söylüyorum. Parantezimizi kapattık. Burada bizden dört tane değer istiyor. Ben ilk değeri boş bırakacağım. İkinci değere e, bir isim yazacağım. Rastgele pencere yazalım. Üçüncü değerimize ise bizim genişlik değerimizi şöyle iki yüz piksel yapacağım. Virgülle ayırdıktan sonra yüksekliğinde yine iki yüz piksel yapalım. Şu şekilde iki yüze iki yüz bizim penceremiz oluşsun. Şimdi bakalım penceremiz oluşumu. Sayfamızı yenileyelim. Tıkladık. Gördüğünüz gibi penceremiz oluştu. Tıkladım. Şu şekilde penceremiz geliyor. Bu tamam. Bununla işimiz bitti. Bizim bir de pencerenin konumunu değiştirmek istediğim bir fonksiyon oluşturacağım. Fonksiyonun ismini de demin belirttiğim gibi taşı diye belirtiyorum. Alt satıra indim. Süslü parantezi açtım. Ve şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bizim pencere değişkenimizin e, hareketini, yani move bölümüyle move by kullanarak bize pencerenin konumunu değiştireceğim. Burada iki tane değer istiyor. İlk değerimiz x konumunda, yani soldan sağa doğru e, gidiyor. Şu şekilde x konumunu verdik ve bir de y konumu yukarıdan aşağı doğru gitmesi gerekiyor. Bu iki değeri de vermeniz gerekiyor, yoksa çalışmıyor. Ve buradaki yazıma dikkat edin. B harfi büyük olacak, yoksa yine çalışmıyor. Şimdi bakalım bizim metotlarımız çalışıyor mu? Buna tıkladık, penceremiz açıldı. Buraya tıklıyorum. Şöyle küçülttüm, gördüğünüz gibi penceremiz hareket ediyor. Tıkladım, yine gidiyor. Bir önceki dersimizde gördüğümüz Focus özelliğini işte burada kullanabiliriz. Mesela bizim penceremizin öne gelmesini istiyorum. Tıkladım ve focus dedikten sonra artık buna her tıkladığımda penceremiz öne gelecek. Şunu kapatalım. Bununla işimiz yok. Sayfamızı yeniledik. Şuraya geldik. Gördüğünüz gibi şuraya tıklıyorum. Buraya geldi. Gördüğünüz gibi penceremiz her seferinde öne geliyor. Normalde buraya tıklayınca pencere arkaya gidiyor. Ama artık önde kalıyor. Buraya odaklanmasını söyledim. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şurayı sıfır yaparsak ne oluyor? Ona da bakalım. Şunu kapatalım tekrardan. Sayfamızı yeniledik. Tıkladım. Buraya geldi. Gördüğünüz gibi ilk değerimiz soldan sağa doğru gidiyor. Şöyle tıkladıkça soldan sağa doğru gidiyor. İlk değerimizi sıfır yapıp ikinci değerimizi şöyle iki yüz yapalım. O zaman ne oluyor ona da bakalım. Şöyle iki, şu pencereyi kapatıp yeni pencere açalım. Tıkladım, gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı doğru gidiyor. Bu bizim move by kullanımımız. Şunu kapatalım, artık buna ihtiyacımız yok. Bir de move to özelliğimiz var. Bunu şu şekilde kullanıyoruz. Bunu daha iyi gösterebilmek için şöyle yapalım. Ee, bize bir top değeri, yani yukarıdan uzaklığı gerekiyor. Şu şekilde top yazdıktan sonra bunun beş yüz piksel olmasını istiyorum. Virgül diyorum ve left değerimizde yine şöyle beş yüz piksel yapalım. Virgülle ayırdık. Şöyle aralarını açalım. Okuması daha kolay olsun. Ne yazdığımızı görebilin diye. Şimdi bakalım. Sayfamızı yeniledik. Tıklıyorum. Penceremiz burada açıldı. Şuraya tıkladım. Penceremiz gördüğünüz gibi bu konuma geldi. Çünkü ben burada bu konuma gelmesini istedim. Şunu şöyle iki yüz yapalım. iki yüze iki yüz gelsin. Ve şurası elli olsun. Yine şöyle biraz uzak kalsın. Şunu kapatalım. Sayfamızı açtık. Penceremizi oluşturduk. Tıkladım. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Bunu aldım, buraya götürdüm. Tıklıyorum, yine buraya geliyor. Buraya götürdüm. Tıklarsam yine buraya geliyor. Ve her seferinde buraya gelecek. Artık burada sabitlenecek bizim penceremiz. Move by ve Move to arasındaki fark, Move by ile penceremizi gezdirebiliyoruz. Move to ile ise penceremizi bir konuma sabitleyebiliyoruz. Yani sürekli onu oraya çekebiliyoruz. Kullanıcı istediği yere taşısın, tıkladığı zaman geri eski haline getirebiliyoruz penceremizi. Kullanımları ve kullanım farkları bu şekilde. Mozilla Developer tarafında da örneklerimiz mevcut. Burada da açıklamasını yapmış. Bunları kendiniz inceleyebilirsiniz. Move by ve Move to birbirine yakın iki metot olduğu için ikisini de birden gösterdim. Burada da diğer metotlardan bahsediyor. Move to'yu da şu şekilde göstermiş. Burada kendini dene bölümünden şuraya tıklayarak tıkladığım zaman gördüğünüz gibi tekrar buraya geliyor. Değiştiriyorum, yine buraya geliyor. Developer Mozilla tarafına gidersek yine burada da açıklamasını kısa bir açıklama yapmış. X ve Y konumunda gittiğini söylüyor. Move to'yu burada ele almamış. Bunu da kendiniz bulabilirsiniz.
Burada olması lazımdı. Buna kendiniz bakabilirsiniz gerçi. Geeks for Geeks sayfasında da yine açıklamalar mevcut. X ve Y konumuna gittiğini söylüyor. Piksel e, değer alıyor. Bu arada e, eksi değer de alıyor. Şurada gösteriyor olması lazımdı. Yani eksi değer de verebiliyorsunuz. Geriye doğru da gidebiliyor. Değişen bir şey yok. Burada zaten yazdığı gibi pozitif ve negatif değerler alabiliyor. Ve son olarak da Tutorials Point sayfasında da yine açıklaması mevcut. Burada örnekleri göstermiş. Bu dersimizin konusu da bu kadar da arkadaşlar. Move to ve move by kullanımından bahsettik. Bir penceremizi konumunu değiştirmek veya da onu sabitlemek isterseniz bu metotları kullanabiliyorsunuz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.